Üçüncü göz aktivasyonu, sezgisel uyanış ve içsel bilgelik. Üçüncü göz gerçekten var mı, yoksa bir sembol mü? Aslında ikisi de doğru. Üçüncü göz dediğimiz merkez, bedensel düzeyde epifiz bezi olarak tanımlanır. Alnının ortasında, kaşların biraz üstünde yer alan bu enerji noktası, sezgi, içgörü, ilahi rehberlik ve hakikati algılama merkezi olarak bilinir. Bu çakra aktif olduğunda sadece gördüğünü değil, görmenin ardındakini de algılarsın. Üçüncü göz kapandığında ne olur? Sürekli dışa bağımlı hale gelirsin. Sezgilerine güvenemezsin. Gerçeği karıştırır, kolay manipüle edilirsin. Hayatta yönünü şaşırır, iç sesini kaybetmiş gibi hissedersin. Rüyalar, işaretler, içgörüler azalır veya bulanıklaşır. Modern yaşamın getirdiği ekran bağımlılığı, florür, elektromanyetik kirlilik, aşırı bilgi yüklemesi. Hepsi bu merkezin körelmesine neden olur. Ama bu merkez yeniden uyandırılabilir ve bu çalışma tam olarak bunun için tasarlandı. Bilinçli bir geçişle üçüncü göz çakranı aktive etmek, zihinsel perdeyi aralayarak hakikati ve ilahi rehberliği görmeni sağlamak için. Bu çalışmada seni neler bekliyor? Bir üçüncü gözün anlamını ve engelleyicilerini tanıyacağız. 2. Mor-mavi ışık meditasyonuyla epifiz bezine titreşim göndereceğiz. 3. Hipnotik telkinlerle sezgisel alanı uyandıracağız. 4. Derin bağlantıyla iç rehberliğini harekete geçireceğiz. Bu bir göz açma değil, kalp ve bilinç arasında kurulan bir görme halidir. Kimler bu çalışmadan fayda görür? Karar verirken sürekli kararsız kalanlar, rüyaları hatırlamakta zorlananlar, sezgiyle değil, korkuyla hareket edenler, meditasyonda görsel imgelemeyi güçlendirmek isteyenler, manevi rehberlik alanını açmak isteyenler. Hatırla, üçüncü göz sadece bir enerji merkezi değil, sana her zaman fısıldayan o içsel bilgenin aynasıdır. Onu açtığında sadece dünyayı değil, kendini de yeni bir gözle görmeye başlarsın. Bu bir aktivasyon değil, senin öz varlığınla yeniden bağ kurma yolculuğun olacak. Şimdi birlikte üçüncü göz merkezini uyandıracak ve sezgisel bilgelik alanına geçiş yapacağız. Üçüncü göz. Birçok kültürde alnın ortasında yer alan, içsel görüşün simgesi olan bu merkez.
Bedende epifiz beziyle temsil edilir. Ama onun enerjisi sadece fizikle değil, ruhla, sezgiyle ve hakikatle ilgilidir. Peki ya bu merkez kapalıysa? O zaman yalnızca gözlerinle bakarsın ama hiçbir şeyi gerçekten göremezsin. Yolunu kaybedersin, sezgine güvenemezsin, yönsüz hissedersin. Rüyaların silikleşir, iç sesin kısılır. Hayatındaki işaretler bulanıklaşır. Ama bu merkez yeniden açılabilir ve senin içindeki bilge ses tekrar duyulabilir. Bu çalışmada önce bu merkezin ne olduğunu hatırlayacağız. Sonra mor mavi bir ışıkla bu alanı nazikçe titreştireceğiz. Zihinsel perdeyi aralayarak gerçek görüş alanına geçeceğiz. Unutma, üçüncü gözün açılması sadece bir yetenek değil, bir hatırlayıştır. Sen zaten biliyorsun, zaten hissediyorsun. Bu sadece içten gelen bir onay. Sana ait olanı geri alma zamanı. Hazırsan şimdi bu yolculuğa başlayalım ve üçüncü gözünün ilahi rehberliğiyle yeniden bağ kuralım. Bu video, üçüncü göz çakranla ilgili farkındalık ve hazırlık içindi. Aktivasyonu derinlemesine deneyimlemek istersen, sadece 2 saat içinde senin için hazırladığım 3. Göz Aktivasyonu, Derin Hipnoz Çalışması kanalda yayında olacak. Takipte kal ve sezgisel uyanışını birlikte başlatalım. Enerjikalan, zihinsel dönüşüm.